Herkese selam. Kıvırcık Dede kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün yine mantık sorularının devamını göreceğiz. Mantık sorularının soru kalıplarını ve veya bağlaçları bugün inceleyeceğiz. Aynılarını ise bağlaçları ancak ve ancak bağlaçları şeklinde de sorulur. Ya da bağlaçları da olur. Ama en çok soru tiplerinde bunlar vardır. Kalıp sorular üzerine duracağım. Yani sınavda denk geldiği zaman nasıl yaparız bu tip soruları, onlara dikkat edeceğiz. Soru kalıbında denk denir kelimesi varsa, en sade biçimde yazınız varsa, doğruluk değerini bulunuz veya doğruluk değeri birdir diyorsa bu tip soruları rahatlıkla yapabilirsiniz. Onları uygulayabilirsiniz bu tip sorularda. Şimdi nasıl yapılır? Bir onun tiplemesine bakalım. En büyük değerlerimizden bir tanesi o. Şimdi bize bir kural vermiş. Demiş ki P'si bir, Q'su ne olsun? sıfır olsun. P'si bir, Q'su sıfır olan ifadelere bakacağız. Aşağıda bir önerme tablosu ve önerme değerlendirmesi vermiş. Bunu dengi nedir olabilir? En sade biçimde yazınız olabilir. Doğruluk değerini bulunuz olabilir. Üçünden birisini buraya ekleyebilir soru olarak. Şimdi eğer bize yukarıda vermişse P'yi bir olarak kabul edeceğiz. O zaman P gördüğümüz yerlere bir yazacağız. bir ve R'yi bilmiyoruz. R'nin değili veya Q'ya sıfır demiş, sıfır alacağız ve R'nin değili bilmiyoruz. Q'nun değili. Q'ya sıfır vermişsek R'nin değili de kaçtır? birdir olarak ifadelendirdik. Hemen değerlerini yazdık. Bakın önemli ifadeler altına değerlerinin yazılması. Peki burada bakıyorum. Eğer P ve R şeklinde verilmişse, yani içerilerinde hiçbir bilinmeyen varsa, yine bir R şeklinde verilmişse hemen De Morgan uygulayacaksınız. Ama burada bir sayı değeri var. Bakalım bu çözülüyor mu? Yani tek haneye dönüşüyor mu dönüşmüyor mu diye sorup ondan sonra De Morgan'ı uygulamakta fayda var. Ben soruyorum. bir ve R veya P. bir ve P neye eşitti? En önemli değerlerden bir tanesi. Evet Cüneyt, neye eşitti?
R.
P, R'ye eşitti. Doğru mu? O zaman biz neye yapıyoruz burada? Şunun ifadesinin yerine ne yazıyorum? Sadece R yazıyorum. E, parantezin değili var. R'nin değil olarak karşımıza geliyor. Aynı ifadeyi tekrar yazıyorum. V bağlacında. Burada da aynı tip soru var. Bak ne yapmış? R'nin değili V bir. R'nin değili V bir. Bunun da aynı olacağına göre bu da aynı şekilde R'nin değiline eşit olacak.
Buradaki hocam R ifadesindeyken burada R'nin değili. Çünkü şu R yazdığımız zaman değili şuradan geldi buna. Bu kendisinde zaten otomatikman var. Şimdi geldik üçüncü aşamamıza. Yine aynı soruyu soruyorum ben burada. Şu işlemi tabi tuttuğumda R'nin değili veya bir önerme veya bağlacı bağlanırsa sonu sıfır olursa neye eşittir? Çünkü ifadenin kendisine, yani R'nin değiline diyebiliriz.
İfadenin kendisine.
Ve R'nin değili diye bir ifade çıktı. Gördüğünüz gibi iç ve dışları birbirinin nesi aynı çıktı. Bir içli, e, birinci ve ikinci değerleri aynıysa buna ne diyorduk? Tek kuvvet özelliği. Hangi bağlacımız var? V bağlacımız var. V bağlacımızda e, tek kuvvet özelliği neydi? Cüneyt?
İfadenin yine kendisini çıkartması.
Yani neye, neye denk olacak burası o zaman? R'nin değiline eşit olacak. Demek ki ifademizin en sade biçimde yazmamız gerekirken ne olarak yazıyoruz? R'nin değili olarak yazmamız gerekli. Çözümleri bu şekilde yaparsak rahatlıkla sonuca ulaşabiliriz. Diğer soru tiplerimiz böyle. Burada bu soru tiplerinde bunlara bir şeyler söyleyebilir. Doğrudur, yanlıştır. Mesela şimdi bir, iki, üç, dört, beş verir. Hangisi, kaç tanesi doğrudur? Kaç tanesidir? Test sorularıyla karşınıza çıkabilir. Veya e, kısa hani işte on puanı ikişer puan verir, birer puan verir e, bunlara. E, birer puan verse işte on tane soru olmuş olur. E, sonucu nedir diye sorabilir genelde. Bunları zaten notlarda ben yazdırmıştım doğruluk tablomuzda. Oraya bakarak da daha e, rahat bir şekilde söyleyebilirsiniz. Hızlı bir şekilde bize Cüneyt bugün yardımcımız. Cüneyt bize e, söylesin bakalım bunları. P ve bir neye denkti?
P.
P'ye denkti. Hemen P diye yazabiliriz. P veya sıfır neye denkti?
Yine P.
Yine P. Şimdi ezberlemek zor geliyor bazı arkadaşlarıma. Ben hemen şurada bir kısa bir sileceğim bunu. P ve bir nasıl P'ye denk geliyor onu anlatayım. Şöyle ki bir tane önermenin doğruluk değeri neydi? bir ve sıfırdı. birin doğruluk değeri zaten tektir. bir, bir. Şimdi soruyoruz doğruluk tablosunda. V bağlacı neydi? V bağlacı sıfır, ikisi de sıfır olduğunda sıfır, diğer bütün hallerde birdi. Değil mi? Hayır, tersiydi. İkisi de bir olduğunda bir, diğer bütün hallerde ne olacaktır? sıfır olacaktır. Yani biz ben genelde şunu şöyle söylüyorum. Bu çarpma olarak kabul edin. bir ile biri çarptığım zaman bir, sıfır ile neyi çarparsam sonuç sıfır şeklinde. V bağlacına da veya bağlacına da toplama şeklinde söylüyorum. Onu da birazdan aşağıda göstereyim. P ve sıfıra bakalım şimdi. bir sıfır dedim, sıfır sıfır dedim. Topluyorum bunları. Topladığım zaman ne çıktı? bir çıktı. Topladığım zaman ne çıktı? sıfır çıktı. Bu da toplama. Direktman söylüyor. V bağlacını kısa bir öz bilgi çarpma olarak veya bağlacını toplama olarak gösterirsek daha net bilgi olur. Bakıyorum şimdi şurada P'nin aynısı çıktı. P'nin aynısı çıkmışsa o zaman burada ne yazacağım ben? P yazmam gerekiyor. Baktım buraya P'nin aynısı çıktı. P'nin aynısı çıkıyorsa sonuç nedir? P şeklinde ne yapabilirim? Yazabilirim. Peki burada bakalım şimdi. P ve P'nin değili. Bir önerme var. Burada iki önerme yok. Diğeri birbirinin değilidir. bir sıfırsa diğeri de sıfır birdir. Ne bağlacı vardı burada? Veya bağlacı vardı. Veya bağlacına ben ne diyordum? Toplama diyordum. Veya bağlacı yani mantık olarak toplama. E bir ile sıfırı topladım ne olur? bir olur. E sıfır ile biri topladım ne olur? O da bir olur. Demek ki kesinlikle sonuç ne çıktı? Her halükarda bir çıkıyor. O zaman buraya ne yazabiliriz? bir yazabiliriz. Aynı mantıkta şunu gösterelim. Bakın şuradan yani hiçbir şey ezberlemeye de gerek yok. Yani ben size tabloyu ezberleyin dedim oradan birçok. Sadece tabloyu ezberlediğiniz zaman şuradaki ifadeleri hızlı yaparsınız. Çabuk düşünürsünüz. Yoksa şurada benim gibi toplam çarpım, toplama çarpma şekli metoduyla da çok rahatlıkla götürebilirsiniz. Şuna bakalım şimdi. P ve P'nin değili. Neydi bu? bir sıfırdı. Otomatikman burası ne olacak? sıfır bir. V bağlacı neydi? Çarpmaydı. Çarpalım. bir ile sıfırın çarpımı sıfır. sıfır ile birin çarpımı sıfır. O zaman her halükarda sıfır olduğuna göre burası otomatikman ne olacak? sıfır olacak. Tek kuvvet özelliğine bakalım. Tek kuvvet özelliği P ve P.
E bir sıfır, o zaman burası da bir sıfır olacak. Topladığım zaman veya bağlacı neydi? Veya bağlacı çarpmaydı. bir ile birin çarpımı bir, sıfır ile sıfırın çarpımı sıfır. O halde P'ye eşit oldu mu? Bakın aynısı. O zaman burası da neye eşit olacak? Yine P'ye tek kuvvet özelliğini sağlayacak pratik bilgiler arasında. Şimdi bunu sileyim. Mantığını anladık herhalde. Sizlerden, sizler de bunu bu şekilde yaparsanız çok rahat edersiniz. Ya e, ezberleyin dediğim gibi ya da bu mantığı çözün. Birkaç kere arka arkaya dinleyin. Nasıl olduğunu daha net karşımıza çıkacak. Şimdi burada neler var? Buradaki denklikler nelerdir? En önemli kısımlardan bir tanesi de o. Böyle üçlü ifadelerimiz varsa benim aklıma ya dağılma geliyor ya birleşme geliyor. Ya dağılma özelliği geliyor ya birleşme. Birleşmeyi mi kullanacağım, dağılmayı mı kullanacağım, hocam hangisini kullanacağım derseniz şunu söylüyorum, çok yığınlıkla onu örnek veriyorum ben. Eğer hepsi aynı bağlaçta ise, hepsi aynı bağlaçta ise birleşmeyi kullan. Hepsi aynı bağlaç varsa birleşmeyi, farklı bağlaçlar varsa dağılmayı kullanın. İçeriye dışarıya bakarak veya diğerini ifadelendirerek yapacağız şimdi. Şimdi şuraya bakıyorum ben. İkisi de aynı bağlaçta. O zaman ne kullanacaktım? İkisi de aynı bağlaçta olduğu zaman birleşme özelliğini kullanacağım. İkisi de aynı bağlaçta olduğundan ne kullanıyorum? Birleşme. Birleşme özelliğini kullanıyorum. Birleşme özelliğimiz neydi? Parantezin yerinin değişmesi. Yani P ve P'nin değili ve Q ifadesi çıktığında parantezi artık ben nereye alıyorum? Buraya alıyorum. P ve P'nin değili kaça eşitti? Hemen bir üstte zaten bunun bir örneğini yapmıştık. Kenara bunu da yapabilirsiniz. Yaptık, ne bulduk? sıfır bulduk. Bu neye denkmiş? sıfır ve Q'ya denkmiş. sıfır ve Q. sıfır ve Q neye denktir? Onu soracağız. sıfır ve Q neye denktir? Hemen pratik olarak yapalım bakalım. sıfır ve Q. V bağlacı neydi? V bağlacı neydi?
Çarp.
Çarpma. sıfır sıfır bir sıfır şeklinde yaptık. Ne yapıyorum? Çarpıyorum. sıfır ile birin çarpımı sıfır. sıfır ile sıfırın çarpımı sıfır. Demek ki bunun kesin sonucu nedir? sıfırdır. O zaman burası ne çıkacaktır? sıfır çıkacak. Yani mantık. Bunu bilirsek çok iyi olacak. Yani V bağlacı deyince çarpma, Yani bir gösterge toplama. Hocam bir bir olduğunda iki çıkıyor. Yani onu iki olarak düşünmeyin. Yine bir olarak yazın. iki çıkacaktır illaki. O bakımda değil. Sadece bize pratik hızlı bir hatırlatma olsun diye ne yapıyoruz? Yazıyoruz bunları.
Sıfır mı değil mi? O şekilde.
Evet, sıfır mı değil mi şeklinde tanımlarsak daha iyi olur. Teşekkürler Cüneyt. Şimdi şuraya bakıyoruz. Buraya baktığımızda ne görüyorum? Bakın bütün bağlaçlar ne bağlacı? V bağlacı. O zaman bütün bağlaçlar varsa V bağlacıysa ne almam, ne özelliği yapacağım? Birleşme özelliği yapacağım. Yani bağlaçların hepsi aynı ise birleşme özelliği. İlla ikili üçlü olmasına gerek yok. Neleri birleştirelim? Şurada bir birleşme yapalım o zaman. Burayı bunu atalım, bunu buraya atalım. Ama atmadan önce şuradaki işlemlerimiz var mı yok mu onu kontrol edeceğiz demiştik değil mi? Daha önceden de söylediğimiz gibi işlemlerimiz varsa onu kontrol edeceğiz. Burada işlemlerimiz var mı? Yani P ve bir neye eşittir? P ve bir neye eşittir? P'ye eşittir. Söylemiştik. Burası P. V bağlacımız var. Tekrar V. Q ve sıfır. Q ve sıfır neye eşitti? Bakın şurada yapmıştık. Doğru mu? Q ve sıfır neye eşitti? sıfır eşitti. Bunun nesini almış? Değilini almış sadece. O halde bakın dört, dört tane bağlaç neye dönüştü? iki bağlaca dönüştü. Şimdi şu değili kullanalım. Şu değilimiz ne olur? P ve sıfırın değili neye eşitti? bire eşitti. Bakın dört bağlaç iki bağlaca düştü. bir ve bir. bir ve bir neye eşitti? bir ve bir neye eşitti? P'ye eşitti. Denktir. P dediğimizde sonucumuzu bulabiliriz. İnceleyelim bunu bir bakalım. P ve bir, bir sıfır, bir bir. V bağlacı neydi? Çarpmaydı. bir, sıfır, P değerine eşit olur. P değerine denk olur daha doğrusu. Uz- uzatmalı görsellerimiz bunlar. Şimdi diğerine bakalım. Bize sayısal değer verirse ne olur? Bu tipte sorular e, soruluyor. Bu tipte sorularda yine çözümlerimize bakacağız. Doğruluk tablosuna bakacağız. Şu mantığı, yani şuradaki mantığı ben yerleştirirsem kafama çok rahatlıkla çözüm oluşturabilirim. Neydi? Çarpmaydı. bir ile sıfırın çarpımı sıfırdır. Bağlacımız veya Şuradaki değil işlemini yapalım hemen. Şuradaki değil işlemini yaparsak ne olur? bir ve bir değeri olur. bir ve bir değerinde sıfır ve bir ve bir. Ne yapıyorduk? Çarpma yapıyorduk. bir ile birin çarpımı ne olacaktır? Yine bir olacaktır. Şimdi veya bağlacı var. Veya bağlacı neydi? Toplamaydı. Bu ikisini toplayalım. Topladığımız zaman ne olacak? bir verecektir. İşte size sonuç. Pratik, daha böyle eğlenceli, oyun gibi düşünün. Zorlanmadan yapacağınız soru tipleridir. Yani bunlara, şunlar ve bunlara ya ikişer puan ya birer puan. Yani maksimum üç puan şeklinde verilir. dört tane sorar. iki buçuk puan şeklinde verir. Ee, daha rahat olur. Şurada ifademize bakalım. En büyük değerlerden bir tanesi neydi? Biz ilk önce değillerini kurtulacağız. İşlemi yapacağız. Eğer değerleri varsa değillerini bir kurtulalım. Birin değeri nedir? Sıfırdır. Ve sıfır işlemi. Hemen bunu yaptık. E şimdi şuraya bakıyoruz. Veya, veya neydi? Toplamaydı. bir ile sıfırı toplarsam ne olur? bir olur. sıfır aldık. V bağlacı neydi? V bağlacı çarpmaydı. bir ile sıfırın çarpımı ne olacaktır? sıfır olacaktır. Hemen pratik olarak yazarız. Değiller var. Değil, değilin değili var. Evet, biraz daha zorlaştırdı olayı. Sıfırın değili. Parantezin içindeki değilleri bir çözelim demiştik hemen. birin değili veya bir. Bakın aynısını yazıyorum. Hiç önemli değil. Şurada V bağlacı var. V bağlacı neydi? Çarpmaydı. bir ile biri çarparsam ne oldu? birin bir oldu. birin değili ve bir. Bir daha çözüm var. Tekli bir ifade. birin değilini alacağız. birin değili neydi? sıfır ve bir. Buradan bakıyoruz artık. sıfır veya toplama yap diyor. sıfır ile biri topladığım zaman birdir. O zaman cevabımız kaçtır? birdir. Bunun soru tipleri de bu şekilde. Mesela şu üç tane şunlar şu soru tiplerine şöyle de sorabilir. Ee, aşağıdaki doğruluk değerlerinden kaç tanesi birdir veya kaç tanesi sıfırdır diye sorduğunda bakın sıfır, bir, bir hangilerisi kaç tanesi, işte iki tanesi. Şıklı sorular olduğunda da karşımıza bunlar rahatlıkla gelebiliyor. Bununla, bu tiplerin yani P ve Q önerme ve veya bağlaçlarının üçüncü tip soruları e, bir önermeni, önermemizi veriyor. Aynı buradaki bir denge veriyor ve diyor ki bunun sonucu bir olsun. Bunun sonucu bir ise önermeler nelerdir veya aşağıdakilerden hangisi buna denktir şeklinde bir ifade veriyor. O tarzlarda hemen şunu yazıyoruz. Şöyle düşünüyoruz. Bir önermemi yazıyorum şöyle.
bir. Şimdi V bağlacındaki V bağlacındaki ifade ne, ne zaman bir oluyordu? V bağlacında ne zaman bir oluyordu? Ona bakalım. V bağlacı neydi? Çarpmaydı. Doğru mu? Ne zaman bir olur? Her ikisi de bir olduğu zaman. V bağlacı, yani şuradaki en küçük, yani parantezin içinden değil de en küçük bu nedir? Çarpmaydı. Bunun olabilmesi için bunun da bir olması lazım. Bunun da ne olması lazım? Bir olması lazım. Yorumsal katıyoruz biraz. Yorum katıyoruz biraz. O zaman söylüyoruz. P'nin değili bire denkse P neye denktir? sıfır. O da direktman söylemiş mesela. Geldik buraya. Q ve R denktir bir demiş. Şuradan dolayı yazıyorum onu. Tamam. Yine V bağlacı neydi? Çarpmaydı. Çarpma, çarpmanın sonucunun bir olabilmesi için o zaman bunun da bir olması lazım. Bunun da ne olması lazım? bir olması lazım. O zaman Q bire denktir. R de neye denktir? bire denktir. O zaman P'miz sıfır, Q'muz bir, R'miz de bir şeklinde verilir. Ha, soruları genişletin diyor. Soruları genişletirsek işte genişletiyoruz. P veya R'nin değerini sormuş bize. P veya P'ye kaç demiştik? sıfır veya bir. Veya bağlacı neydi? Veya bağlacı toplamaydı. Toplarsam neye denktir bu? bire denktir. O zaman bunun sonucu nedir diyorum? bir. Bitti. E Q, Q ve R'nin değili nedir diye bakıyoruz. Q kaçtı? Q bir demiştik. bir ve R kaçtı? R bir. R'nin değeri ne olacak o zaman? sıfır olacak. Veya e, V, e, V bağlacı neydi? Çarpmaydı. bir ile sıfırı çarparsam ne olur? sıfır olur. O zaman bunun değeri de ne olacaktır? sıfır olacaktır. E bunun aynısını veya bağlacı yapmam, ise bağlacı yapabilirim. Ancak ve ancak bağlacı yaparım. Bu işlemleri, bu soru tiplerini geliştirebilirim. E, yeni sorularda tekrar görüşmek üzere. Evet, sevgili öğrenciler, sağ tarafında en son yüklediğimiz videolara ulaşabilirsiniz. Sol tarafında bütün yüklediğimiz videolarımıza bakabilir ve aşağıda Kıvırcık Dede'nin kanalına abone olabilirsiniz. İyi günler.